Hünkârım, nihayet köprü tamamlandı. Bugün 10. gün. Karşıya geçmek için emirlerinizi bekliyoruz.
Haseki Sinan nerede? Tetkikleri yaptınız mı? Ordunun intikalinde çökmez inşallah.
İcap eden tatbikler yapıldı hünkârım. Şu bastığımız toprak kadar sağlamdır evelallah.
Âlâ. Sözünün eriymişsin. Yüksek gayretin takdire şayan. Gönlünden ne geçerse dile benden.
Sizin gibi bir cihan sultanı beni takdir etmiş. Gayrı ne isterim hünkârım?